Faili meçhulse faili meşhurdur.
Meşhur.
Yani ne, ne oldu bellidir. Ayrı ama burada şu çok önemli. Bu konuda aslında şampiyonluk Hikmet Çetinkaya'nındır.
Bilmem kaç tane kitabı varmış.
yetmiş dört.
Ama kimse ona dokunmadı.
O ayrı bir konu, onu anlatacağım. Niye? İzmirli olduğu için biliyor. Çünkü başta bu yerel İzmir cemaati. Fethullah'ın İstanbul'a yerleşmesi hangi sene biliyor musun? doksan beş. doksan beşe kadar İzmir'de.
Yok. Hayır, hayır, seksen sekizde var.
Geliyor gidiyor.
Altunizade'de ben çok iyi hatırlıyorum.
Tamamen gel İzmir'i tamamen terk etmesi.
Ha, tamamen terkini diyorsun.
Tamamen terki doksan dört, doksan dört ya da evet.
doksan dokuzda Türkiye'yi de terk etti.
İstanbul dönemi beş senedir. Çok ilginçtir.
Doğrudur, İzmir, İzmir yapılanması.
Gel Mehmet Sabri, gel Mehmet Sabri. İzmir yap olayıdır dedi. Hikmet Çetinkaya neden yetmiş dörtte fark etti? İzmirli olduğu için. Yani şey değil. Hani Hikmet Çetinkaya İstanbul'u Ankara gazeteci olsa Uğur Mumcu gibi. Çok uyanık, devletin içinde önemli bir adam. Tek yazısı yok. Niye? Mesela Nakşibendilerle ilgili var. Rabıtaya kafayı takmış. Rabıta, rabıta. Din adamlarının maaşı rabıta ödüyor. Hatırlıyor musun? Yok. Ya bunu Ceyhan Mumcu söyledi. Yani orada Uğur Mumcu'nun kafaya taktığı biri vardır. Kitap kadar yazdı. O zaten onu öldürdü. Yani bu devlette bilinen bir şey de söylemiyor. O da üç sene sonra öldü. Burada şu çok önemli. Adım adım dediğin gibi çok uzun vadeli adım adım giden bir örgüt. Burada biz şuna bakmamız lazım. Bu senin çok güzel anlattıkların zaten defalarca da kondu ortaya, devlet kitaplarda yaptı burada güzel. Burada demin dediğim benim şu önemliydi. Nasıl oldu da uzun bir süre Fethullahçıların polise, askere adam yerleştirdi. Bu kadar olmamakla birlikte biliniyordu. Bilinmiyor dersek yalan söyleriz.
Bilmez olur mu ya tabii ki. Herkes biliyordu ama böyle bir operasyon yapacağı darbe teşebbüsü.
Ama ya, ya, ama böyle bir büyük bir iki şey de biliniyordu. Takiye yaptıkları, kendini sakladıkları bilinmiyor dersek yalan söyleriz.
Ama F on altılardan Köp- Boğaz Köprüsü'nü bombalayacaklarını
Ayrı tamam. Ama bir dakika ona, o aşamaya nasıl geldi? Peki seksenlerde doksanlarda bir Mustafa Albayrak ya da seksenlerde doksanlarda herhangi bir dindar insan. Bunlar söylendiğinde o zaman neden yok sayıyordu? Diyordu ki kardeşim bu adamlar zaten Türkiye'de tırnak içinde İslamiyet üzerinde baskı var, değil mi? Bunlar da kendini saklamak zorunda falan gibi öyle görünerek yanlış olduğunu ama şöyle o genelde işi kadrolaşma kısmı değil o.
tabii öyle görünüyordu. Ama yanlış olduğunu da söyleyenler vardı.
İtikadi konularda nefret ediyorlar.
İtikadi de yol olarak da.
Mesela en büyük Fethullah Gülen düşmanlarından biri Kadir Mısıroğlu'ydu. Hoş geldin Mehmet Sabri.
Hoş geldin abi.
Ama o da itikadi. Yoksa unutma şu da var Türkiye'de tabii. Aslında bu konuda çok güzel bir kitap çıkarması lazım. Ben doksan birde de Fethullah Gülen karşıtıydım denirse ben doksan birde Fethullah Gülen karşı bir adam tanıyorum. Ali Bulaç.
Çok çok var ya.
Ali Bulaç.
Bütün, bütün Refah Partililer.
O boş laf ama işte. Boş laf. Ali Bulaç'ın yazısı var. Ağlatan Hoca, Körfez var.
Evet var. Ha, sadece o. Hayır, başka da var ya.
Ama bak Çok var da son, sonra Allah razı olsun sizden deniyor.
Herkes karşı. Milli Gazete komple karşı. O, <laughs> direkt adam oldu.
Niye? Çünkü generaller tutuklandığında millet bayılıyor.
Ya, ya bir de Ali abi maalesef parayı da sevdiği için iyi parayla onu yazarı yaptılar.
Yani, yani Milli Gazete'deki radikaller ayrı ama tek Ali Bulaç değil. Burada şuna bakmak lazım. Hani Tevfik, şuradan geleyim. Beşir Ayvazoğlu Tevfik Fikret'in biyografisini yazdı. Orada aslında tam Türk matbuatının, Türk siyasetinin <laughs> karakterini güzel anlatıyor. Mesela ismini vermeyelim. Hepimizin de tanıdığı bir yazar. Tevfik Fikret'i önce yirmi üçün başında yermiş. otuzda övmüş. kırklarda yermiş. ellilerde övmüş. altmışlarda övmüş. Aydınlanma. yetmiş öl, o da ölmüş gitmiş.
Ha, benim başımdan geçeni söyleyeyim mi?
Niye peki böyle? Abi bir dakika, bu insanlar karakter şerefsiz değil.
Söyleyeyim. Hayır değil, ta onun tavrına göre.
Konjonktür hazretleri.
Sadece, sadece konjonktür
Yani
Ya sen dün kötü olduğun insandan bu ertesi gün iyi olduğun olmadı mı hiç?
de değil.
o da, ama bir dakika, bir daha kötü, bir daha iyi. O kaç defa oldu?
Olur, değişir.
İşte olmuyor. Hayır şu. Oradaki değerlendirme şu. Fikret'ten örnek verelim. Şimdi Fethullah Gülen yeni öldü.
Ve Enver Paşa'dan örnek ver.
Bir de ya, bir de yeni öldü, bir de şimdi hassas konu. Hemen onu anlayalım. Bak. Fikret buradan Gülen'e gelelim. Şimdi Fikret nere, Fethullah Gülen nere ama iki bir şey. Fikret iki özelliği var. Bir, çok kuvvetli seküler, laik, hatta ateist, aydınlanmacı, Müslümanlığı da ve bütün dinleri de geri unsur olarak görüyor.
Tabii tabii.
Bir. İkinci bir özelliği daha var ama. İkinci özellik de bu özellik Kemalistlerin hoşuna giden özellik.